Sabır Taşı ile Rüzgarın Masalı. Bir dostluğun sessiz hikayesi. Bir varmış, bir yokmuş. Sözlerin yetmediği, suskunlukların ağırlaştığı bir zamanda uzak bir ovada bir taş yaşarmış. Konuşmazmış, kıpırdamazmış ama onun yanına gelen herkes derdini dökermiş. Çünkü o bir sabır taşıymış. Duyar ama konuşmaz, taşar ama kırılmazmış. Taşın rengi dıştan koyu griymiş. Yılların yükünü omuzlayan bir gölge gibi. Ama içine bakabilen olsaydı biriken hüzünlerden mor renkte yanar döner bir ışık görürmüş. Bazı sabahlar içinde bir yorgunluk olurmuş, kömür siyahı kadar derin. Ve bazen, bazen geceleri rüyasında çatladığında içinden turuncuya çalan bir umut sızarmış. Ama bu taşı en iyi anlayan ne insanlar olmuş ne yıldızlar. Bir gün rüzgar çıka gelmiş. Rüzgar hafifçe esmiş sabır taşın etrafında. Ne zamandır buradasın demiş usulca. Taş susmuş ama rüzgar o suskunlukta bin kelime duymuş. Yorgun bir dostluk çağrısı gibiymiş o sessizlik. Ben seninle dost olmak isterim demiş rüzgar. Sen konuşmasan da olur. Ben seni anlarım. O günden sonra rüzgar her akşam uğrar olmuş sabır taşına. Onun çatlaklarına girer, içinde yankılanan kelimesiz fısıltıları toplarmış. Birini bir ağacın yaprağına, birini denizin dalgasına, birini yıldızların karanlığına üfler dururmuş. Çünkü taş içine atar, rüzgar dışarı taşırmış. Biri tutar, biri bırakırmış. Biri sabreder, diğeri anlatırmış. Birlikte dengelerlermiş zamanı. Sabır taşı hiç gülmemiş ama o rüzgarla beraber biraz hafiflemiş. Rüzgar da ilk defa bir şey tutmak istemiş. Uçup gitmek yerine kalmak istemiş. Çünkü bazı dostluklar biri konuşmasa da sürermiş. Biri dinler, biri dayanırmış ve bir gün olmuş. Çok ama çok ağır bir söz düşmüş taşın yüreğine. Yüzyılların suskunluğu o anda çatlamış. Sabır taşı büyük bir gürültüyle ikiye ayrılmış. İnsanlar korkmuş, kuşlar kaçmış ama yalnız rüzgar kalmış başında. Eğilmiş ve demiş ki, üzülme dostum, çatladın ama artık hafifledin. Ben seni hep taşıyacağım.
O günden sonra rüzgar sabır taşının parçalarını dört bir yana savurmuş. Birini bir çocuğun kalbine, birini yaşlı bir kadının avucuna, birini geceye, birini yıldızlara saklamış. O yüzden şimdi bazen gece sessiz olur. Rüzgar hüzünlü eser ve biz bir anlam veremeyiz. Ama bil ki o eski sabır taşı hala oradadır. Rüzgarla konuşur, geceyle susar. Belki bir gün senin de dost olur da dertlerini omzuna bırakır. Ve işte o zaman sen de bilirsin artık sabrın rengi nedir. Bir taşın nasıl dost olabileceğini ve bir rüzgarın ne kadar sessizce sarılabildiğini.